Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube kanalım için sizlere bayram gününde video çıkaracağım. Bu videonun devamı gelecek. Yeni bir araç aldım. Bu aracı sizlere tanıtacağım. Aracın yapılım aşamalarını tek tek part part çekeceğim sizlere. Aracımız gördüğünüz gibi doksan dokuz Şahin bir altı i Y enjeksiyonlu model. Arabayı ilk sahibinden garajdan aldık. Ee, araç ilk sahibinden çocuklarına varis olarak vermiş. Aracı oğlu, vefat eden amcamızın oğlu bir yıl boyunca saklamış. Bu aracı elinden aldık. İnşallah gerekeni yapacağız. Arabamızın bir iki parçasında boya var. Gördüğüm kadarıyla. Ee, yılların verdiği bir yorgunluk var araçta. Yıllarca tek elde kaldığı için, İstanbul arabası da olduğu için aracın sağında solunda ezikler, göçükler, gamzeler, taş izleri gördüğünüz gibi mevcut. Ama aracımız genel olarak çürüksüz, kassız, lekesiz, hiç genç eline değmemiş, orijinal bir araç olduğu için, kurcalanmamış bir araba olduğu için aldık aracı. Tüp takılmamış, İlk sahibinden doksan beş binde. Tüp takılmaması bizim için çok iyi bir avantaj. Bu aracı saklamayı düşünüyoruz. Ben de ikinci araç olduğu için arabaya ihtiyacım olmayacak. Kapalı garajda saklayacağım arabayı. Arabayı gösterelim yakından. Arabamızın kapı döşemeleri, koltukları, iç kondisyonu, torpidosu olsun. Gayet güzel. Bu koltuk kılıflarını sökmedik. Aracı, aracı boya sokacağız ama koltukları kenarlarından baktık. Gayet düzgün. Bir tek arka koltukları açtık. Aracımızda orijinal desinin merkezi kilidi mevcut. Abimiz ses yaptığı için devre dışı bırakmış. Aracın bir tek arka koltukların kılıfını söktüm merak ettiğim için. Koltuklar hatasız durumda. Tertemiz. Arka panzotumuz deliksiz, kesiksiz, orijinal. Şuradaki tarihlere kadar Şuradaki tarihlere kadar aracın her şeyi duruyor. Bütün fitillerindeki tarihleri duruyor. Aracımızı komple sökeceğiz. Kapıların kapanması olsun, açılıp kapanması olsun gayet güzel. Arabada çok güzel detaylar var. Kurcalanmamış. Somun kapakları olsun. Torpidomuzda kronik olarak bir tek burada çatlağımız var. Bu da hepsinde mümkün olan bir çatlak. Aracın bütün camları orijinal. Şöyle cam braketleri vesaire her şey duruyor.
Şuraları gösterelim. Arka çamurluk işleri olsun. Tapaların olduğu yerler. Gayet tertemiz, çürüksüz. Alt kirko yerleri ezilmemiş. Altı ezilmemiş. Bagajımızda, tavanımızda, kaputumuzda güneş yanıklarımız mevcut. Sesi zaten görüyorsunuz. Aracın içine naylon paspas koymuşlar. Bu paspasları ben iki gün önce, daha önce sattığım bir Tofaş'taki arkadaşımdan rica ettim. Kullanmıyordu. Bu arabaya kullanacağız onları. Aracımızın ön, ön tarafına yerli bir panjur koyulmuş. Üç bacak. Bu araca ait olmayan bir panjur. Orijinal iki parça T panjur aldım. Orijinal iki parça yuvarlak panjur aldım. İkisi de orijinal fabrikasyon. Değişimli olarak bunları boyatıp takacağım. Sol farımız eser takılmış. Tofaş yazılı orijinal Carello far aldık araca. Aracımız bu şekilde. Şuradaki etiketler ne kadar? Şuradaki etiketler ne kadar? Hepsi dahi duruyor. Tüp takılmamış. Aracımıza sonradan stopları çalındığı için, araba park halinde stoplarını çaldıkları için Selex tip stop takılmış. Tamponlarımız fabrikasyon solmuş. Şuradan ufak bir dokunmuşlar. Tampon esnemiş. Orijinal tampon olduğu için kırılmamış. Biz buna bir işlem yapıp tamponu değiştirmeden kurtaracağız inşallah. Burayı ısıtıp şekil vermeye çalışacağız. Plastik aksamımız, marşpiyeller, kapı kolları, aynalar ve tamponlar mat siyah boyanacak araç boyanan, boyanırken. Arabanın hatları genel olarak düzgün. Genel olarak çok çok düzgün. Aracın paspasları dediğim gibi bunlar koymuş. Bunları söküp atacağız arkadaşlar. Aracın sadece koltuğunda gördüğünüz şurası var. Onun haricinde ne yırtık ne deforme ne süngerlerinde kırılma, hiçbir şey yok. Aracın şöyle bütün poşetleri sonradan değil tabii ki. Hepsi orijinal. Muşambaları duruyor. Kapı aralarımız vesaire çok çok düzgün. Şuraya bir şey gelmiş. Bali gibi bir şey. Çıkacak, temizlenecek. Aracın içine dışına komple detaylı temizlik yapılacak. Arabamızın ilk plakası. Plakasını değiştirmedik. Ee, güzel plakası. İstanbul plakası olduğu için değiştirmedik. Onun haricinde araba boyanacak arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda bayramdan sonra Allah nasip ederse boyacıyla anlaştık. Boyaya vereceğiz arabayı. Arabanın hatlarını bozmadan, orijinalini bozmadan, macun falan kullanmadan arabayı düzgün bir hale getirip çıkaracağız. Boya öncesi arabayı ben sökeceğim. Boyacıya vermeyeceğim. Boya sökümünde ben sökeceğim arabayı. Parçaların hepsini özenle söküp kenara koyacağım. Boyadan sonra tekrar montajını ben yapacağım. Bunları sökerken tabii ki sizlere detaylı olarak gösteririm söküm aşamalarını, toplama aşamalarını vesaire. Pastadan çıktıktan sonra yine boya aşamalarını, zımparasıdır, e, düzeltmesidir. Onların hepsini size tek tek aşama aşamaları olarak boyacının oradan çekeceğim.
Aracımız bu şekilde. Arabayı hiç orijinalliği bozmadan, orijinalliğine sadık olarak toplayacağız. Arabayı saklamayı düşünüyoruz Allah nasip ederse. Stoplarımızı Şahin stop aldık orijinal Opel. Onun haricinde şu yazılar falan hepsi bunların orijinal. Solmuş. Sonradan değil. Bunları bile değiştirmeyeceğim. Boyadan sonra tekrardan bunları kullanacağım arkadaşlar. Araca ekstradan yapacağımız işlem şuraya bir E otuz perde koyarız. Yapacağımız işlem bu olur. Onun haricinde koltukları vesaire, taban halısı detaylı temizlik yapılacak. Özenle saklayacağız. Araba bittikten sonra kapalı garajda yerini alacak inşallah. Arabamızın buralarında sürtmeler var gördüğünüz gibi. Ama bir kazası, belası yok Allah'tan. O bizi mutlu ediyor. Buraları sitede çocuklar sürtmüş, giren arabalar, yanına park eden arabalar sürtmüş. Arabanın kapısını açan adam kordon çizgilerine vurmuş, gamze yapmış. Onun haricinde arabaya ekstradan hiçbir işlem yapılmamış bu zamana kadar. Biz de yapmayacağız. Güzel bir boya çıkacak arabada eminim. Daha önceki arabamı da boyatmıştım aynı boyacıya, Sedat abiye. Ona da buradan selam olsun. Araba gayet güzel bir araba olacak. Finalinde hepimizi mutlu edeceğine inanıyorum. Arabanın çürüksüz olması çok iyi. Size motor içinde çekelim. Motor içinde üst külbüratör kapağının orada yağ kaçakları mevcut. Terlemeler mevcut. Mekaniğe henüz girmedik. Arabayı alalı çünkü iki gün oldu. Arabanın yani bütün her şeyi her şeyi orijinal. Şuralarındaki fitillerindeki tarihler olsun, buralarındaki tarihler olsun. Elektrik tesisatının üstteki şu görünen etiketler vesaire olsun. Hepsi orijinal. Kule takozlarına kadar orijinal. Opar. Motor ve sanal sarılıkları. Buralar yağ kaçakları olduğu için bunların da sarılıkları var. Gayet güzel. Meydana çıkacaktır. Arabamız hidrolik direksiyon. Çürüksüz, çarıksız, ilk sahibinden. O yüzden çok iyi. Mutlu etti bizi. Her şey, bütün etiketleri orijinal. Paneli, maneli, çamurlukları, kılıç sacların olduğu yerler şuralar. Buralarda çürükler yok diplerde. Onun haricinde görüyorsunuz ayna gibi her şey meydanda. Şahinlerde sonradan keçe takanlar var. Bu Şahinlerde buralarda keçe olmaz. Bilenler bilir. Arabamızda sadece şurada bir nazarlık olarak çarpı mevcut. Bunu da orijinal cam bulursak belki değiştiririz, belki değiştirmeyiz. Nazarlık olarak kalır.